Hard benim bildiğim. Evet, burada. Evet, burada var. O zaman arkadaşlar. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Burada da Snowman var. Snowman marker var. Arkadaşlar, orada da Black marker var. Bunları zaten görmüşsünüzdür. Orada da şey jump marker var. Arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bugün bayağı bir uzun şey gösterdim. 6-7 tane göstermişimdir. Ya da bilmiyorum ne kadar, saymadım. Arkadaşlar, böyle yani neyse arkadaşlar. Aldınız. Arkadaşlar. Ben bu kadar kalemleri gösterdim. Arkadaşlar, kendinizi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın ve görüşürüz. Ama buradakini göstermedim. Burada da marka var. Orada da var. Burada da var arkadaşlar. Hadi görüşürüz.